Günaydın değerli izleyenler, on beş Mart Cuma Kıbrıs Gazetesi'nin manşetine bakalım. Gereken yapılacak. Başbakan Üstel, yükseköğretimde yaşanan güncel gelişmeleri değerlendirdi. Sürmanşete bakalım. Adalete güvenimiz tam. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar başkanlığında son gelişmelerin ele alındığı üst düzey bir toplantı gerçekleştirildi. Logo yanına inceleyelim. Benzine para dayanmıyor. Son on dört yılda benzinin fiyatı yüzde bin beş yüz otuz üç oranında zamlandı. Diğer haberlerimizi de gözden geçirelim. Tıp bayramında önemli mesajlar. Cumhurbaşkanı Tatar, en iyi şekilde sağlık hizmeti verilmesi için yatırımlar sürecek. Başbakan Üstel, Güzelyurt Hastanesi ihalesine önümüzdeki ay çıkılıyor. Büyükelçi Feyzioğlu, sağlıkta arzu edilen sistemin kurulması için destek vermeye hazırız. Maliye Bakanı Berova, hükümetimiz sağlıktaki sorunların çözülmesi için elinden gelen gayreti gösteriyor. Son olarak da fotoğraf detayını inceleyelim. iki saatte yedi yüz otuz Türk lirası. Ülkede dilenci popülasyonunda ciddi bir artış yaşanıyor. Kıbrıs muhabirleri dilenci kılığına girdi. Dilencilerin nasıl kısa yoldan para kazandığına tanıklık etti. Bu ve daha fazla haber için Kıbrıs Gazetesi ve kıbrıs gazetesi nokta com'da bizi takip edin, haberiniz olsun.